Arkadaşlar merhaba. Bugün çok ama çok üzgünüm. Çünkü hesabım gitti abi. Başka bir hesap. Brawl Stars'a girdiğimde böyle bir şey karşılaştım ve sıfır kupayım. Bütün emeklerim arkadaşlar gitti. Çok üzgünüm. Bakın hesabım da yok. Başka bir hesaba da bağlanmadım. Başka bir hesaba bağlansam orada hesabım olurdu. Colette'm gitti, Bibim gitti. Ben onları çıkarmak için kaç gün bekledim. Gerçekten size olayı anlatacağım. Kulübe biri geldi. Tamam mı? Bana işte geldi, merhaba işte oynayalım mı beraber dedi. Bir el oynadıktan sonra hesabın çok güzel dedi. Ben de teşekkür ettim yani. Teşekkür ederim. Seninki de çok güzel dedim. Dedi ki benim çok az karakterim var. Senin hesabınla bir saat falan oynayabilir miyim? Hayır dedim tabii ki de. Hesap paylaşmak yasak dedim. Biliyor musun ben hacker'ım, hesabını bana çabuk ver dedi. Ben dedim ki he he nereden bulacağım benim e-postamı dedim. E-postamı bulmuş. Gerçekten bir hacker'mış. Artık yeni bir hesaba başladım. İsmini de SEZİN BİLGİN Y T koydum. Y T YouTuber demek. Evet. Artık yani böyle duracağım. Çok üzgünüm ya. Colette'm gitti. Ağlamak istiyorum şu an. Ama ağlamayacağım. Dikkat, birkaç elmasım var. Öf tamam ya, biz pro oyuncuyuz kardeşim. Nereden bulmuşsa artık senin hesabının ismiyle, kupasıyla e-postanı bulurum dedi. Aha bul yani buldu, ne yapayım yani abi artık. Ah, teşekkür ederim El Primo. Ve artık Zeynep Çamur'la da eşitiz. Gerçekten bunu bilerek yapmadım. Bilerek niye yapayım abi ben Colette'li hesabımı? Niye niye niye? Lan siz kimsiniz lan bizim mahallemizde bize şekil yapıyorsunuz? Artık hesabım gitti gitti. Colette'yi çıkarmak çok zor. Gitti hesap abi, gitti gitti, komple gitti. Alamam bir daha da onu. Bana vermez zaten alamasam da ya. Uf. Artık yeni bir hesaba başlayacağız. Ne yapalım artık? Yani burada da güzel karakterler çıkaracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Daha bakın hiçbir savaşçım yok. Bir tane var. Daha bakın yani. Sezondan da başındayım. Şu kutuyu açayım bari. Belki bir şey çıkar diyeceğim de bir şey çıkmadı ki. Of ya. Aa, ne kadar güzel kostümler. Elmasım yok ki. O kostüm de vardı ya. Hatta büyücü barla almıştım. Hesabıma <laughs> şey yapmıştım. Of. Hesabı hatta buraya bağlamıştım. Ha, nerede hesap? Burada olması lazım. Burada Nita yazması lazım abi ya.
Artık yeni bir hesap kasacağız arkadaşlar. Ne yapalım yani. Hepsi, hepsi Rüzgar yüzünden var ya, yemin ediyorum. Dedi ki Colette ve bana Nani çıktığında inşallah hesabına bir şey olur dedi. Yani ben dedim ki inşallah bu hesaba bir şey olmaz. O dedi ki inşallah bu hesaba bir şey olur. Al işte bir şey oldu. Bir daha onunla konuşmayacağım. Sırf bana üç tane karakter çıktı diye arkadaşlığımızı, kuzenliğimizi bozan bir kuzendi yani. Ama yine de seviyorum. <laughs> Şimdi yalan yok. Hayır Poco, sakın sakın abi, sakın, hayır hayır, gidin gidin. Hoşt. Heh. Artık bu hesapta kasacağız. <laughs> Ne yapalım artık. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin? Hala nasıl mutlu olabiliyorum bilmiyorum. Gerçekten hesabım yok arkadaşlar. Sizden bir şey saklamıyorum. Gerçekten hiçbir yerde yok. Baştan başladım. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah benim hesabımı çalana ne versin? Belasını versin, aynen. Belasını versin. Benim hesabımı çok uğraşmıştım. Alt, dokuz yüz bin dokuz kaldım. Kaydım. Bu arada ben kaşınıyorum he. Hiç ölmedim hakikaten. Barley bana bir tane atarsa benim işim biter. Şöyle geçeyim. Artık arkadaşlar sizin bilgin Y T hesabında kasacağız bir şeyler. Ne yapalım yani? Artık hesabım yok abi. Hesabım yok. Hesabım yok. Ama o hesabı almaya çalışacağım. Abi niye bana vurmuyorsunuz? Deli misiniz ya? Kupa yolunu biriktirip kupa yolu ile beraber size açacağım. Ee, hala bu kadar nasıl mutlu olabilirim bilmiyorum ama iyi ki de Brawl Stars'ımı hacklemedi yani. Brawl Stars'ımı hacklerse Brawl Stars oynayamam. Brawl Stars sevgimin sonu gelir. Of. Çok üzülüyorum ya. Niye yaptınız abi bunu? Ben ne güzel hesabımda beraber Bibi çıkarmıştım ya. Zorla bir de. Diğerlerine direkt çıkar, bana dokuz K'da çıkar. Bu şeyi sevdim. Pro Gamer seni sevdim. Kız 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 kız. Hep de böyle kolay takımlar geliyor. İlk başladık çünkü daha. Allah belanı vermeye. Zaten üzgünüm, hesabım gitti. Yani Allah'ım neydi günahım? Poco. Gel buraya, kaçma, kaçma.
Kardeş oynar mısın? Bekliyoruz iki saat seni yani burada. Rosacığım. Selamünaleyküm. Gel. Gel. Gel hadi. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Neyse. Oha. Oh. Oh. Hadi Pro Gamer seni sevdim vallahi. Üzülme tatlım, bir şey olmaz. Git lan peşimden. Hii! Olamaz. Hayır Pro Gamer ölme lütfen. Lütfen öldü ya. Pro Gamer neden? Bekle geliyorum. Siz kimsiniz lan bizim mahallemizde bize artistlik taslıyorsunuz? Tabanca silah bizim için oyuncak. Lastik gibi uzarım, fiyaganı bozarım. Bozarım. Ee, bir de konuşabilsem kulağımın dibinde şıp dedi mermi. Bırak bu yolları yer mi? Benim adım Mert, edin buraları terk. Öyle miydi? Neyse. Güzel laf oldu ama. <laughs> Neyse. Hala bu kadar mutlu olabiliyorum. Neden bilmiyorum. Artık. Abi iki rütbeyim abi ya. Of, çok sinir bozucu bir şey. Bu kupayı da biriktireceğim bu ara. Sizinle beraber açacağız. Sinirim bozuldu. Gecenin köründe ya. Ağlayacağım şimdi, gözüm yaşardı. Arkadaşlar beni motivasyon etmek için yorumlara bir şeyler yazın işte. Senin Nita'na da sana da he. Allah'ım zaten sinirliyim. Gelin lan buraya. Siz kimsiniz lan? <laughs> Öldürmeme gerek kalmadı. Trende hepsi öldü zaten. Elmasları da toplayalım. Artık yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Kostümlerim gitti. Her şeyim gitti yani. Emeklerim gitti. Emek emek. Niye hesap çalıyorsunuz abi ya? Hesap çalmak arkadaşlar kötü bir şey. Hesabınızı bilerek çaldıran, yani hesaplarınızı bilerek çaldıranlar var. Yani siz o kadar emek verin, onlar çalsınlar. Çalarken de emek veriyorlar. Ama sizin kadar emek vermiyorlar işte. Anlıyor musunuz? Zaten beynim. Aynen winning şimdi. Artık Zeynep Çamur'un da kulübüne gideceğim. Hele bir beş şey seviye olayım. Seviye miydi neydi rütbe? Aynen rütbe rütbe. Yok rütbe değil. Aynen seviye seviye. Seviye. Bir anda kendimi kontrol ettim. <laughs> Kendimden korktum.
Bunlar gerçek oyuncular. İlk önce botlarla savaştırıyor sizi. Hayır hayır, no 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 no. Vur işte. Geri kaç sen, geri kaç, geri kaç, geri kaç, ben hallederim. Ya siz trene ölen adamlarsınız abicim. Ben sizi öldürmeme hiç gerek yok. Hep yıldız oyuncu da ben oluyorum. Winning. Let's do this. Bakın otuz iki kupa şimdiden olduk. Ben biraz daha kasarım bu hesabı artık. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Bu kutuları da biriktireceğim. Sizlerle beraber bir kutu açılımı yapmayı düşünüyorum. Bunun için <laughs> bir iki gün uğraşacağım. Her neyse. Bay bay. Çok mutsuzum zaten. Bay bay arkadaşlar. Beni motivasyon etmek için güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Benden nefret edenler de kötü yorumlarını eksik etmesin. Bay bay. Beni sevmeyenler de kötü yorum yazabilir. Ama beni niye sevmiyorsunuz? Ben size ne yaptım ki? Neyse. Bay bay işte ya. Of. Sinirim bozuldu.